Muğla Büyükşehir Belediyesi çevreci yatırımlarına ve geri dönüşüm projelerine bir yenisini ekleyerek Marmaris ilçesine mobil konkasör şantiyesi kurdu. Menteşe ve Bodrum ilçelerinden sonra Marmaris ilçesine kurulan mobil konkasörle Büyükşehir Belediyesi çevreye ve bütçesine önemli katkı sağlayan konkasör sayısını üçe çıkarmış oldu. Doğal rezervlerin azaldığı günümüzde ham maddenin geri dönüşümü büyük bir önem taşıyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi de bu bilinçle hafriyat, inşaat ve yıkım çalışmaları sonucu ortaya çıkan atıkların doğayı kirletmesini engelleyerek geri dönüşüm sağlıyor. Bu atıklar belediyenin belirlediği sahalarda bertaraf ediliyor. İl genelinde yapılan inşaat çalışmaları sonucu ortaya çıkan hafriyat malzemeleri, Büyükşehir Belediyesi'nin kurduğu üç mobil konkasör şantiyesinde işlenerek dolgu ve asfalt malzemesine dönüştürülüyor. Bu tesisler hem çevreyi koruyor hem de belediyenin bütçesine katkı sağlıyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on altı yılında ilkini kurduğu mobil konkasör tesisi saatte yaklaşık iki yüz ton malzemeyi geri kazandırıyor. Tesislerde bir adet lastik tekerlekli yükleyici, bir adet paletli ekskavatör, bir adet mobil kırıcı, bir adet üç katlı dört kollu mobil elek ünitesi bulunuyor. Yıkılan bina atıkları ve hafriyat toprağı sahada ayrı ayrı depolanarak manyetik bant sayesinde donatı malzemeleri ayrıştırılıyor. Geriye kalan atıklarsa eleklerden geçirilerek beş ayrı ebatta ürün elde ediliyor. Mobil tesislerde işlenen hafriyat toprağı ve inşaat atıkları sonucunda kanal dolgu malzemesi, kanal drenaj malzemesi, bordür, parke, alt temel dolgu ve beton malzemesi, çöp depolama sahaları ve yol platform malzemesi olmak üzere beş farklı tür malzeme üretiliyor. Bu malzemeler sektörün çeşitli alanlarında kullanılıyor. Bugüne kadar dört yüz on beş bin ton atığın geri kazanımı sağlandı. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on altı yılında başlattığı bu çevre dostu proje, iki bin yirmi dört yılında üç bölgede aktif olarak faaliyet göstermeye devam ediyor. Proje, MİARGEM tarafından düzenlenen Etkin Belediye Proje Yarışması'nda iki bin on yedi yılı Altyapı ve Çevre Projeleri kategorisinde birincilik ödülüne layık görüldü. Mobil konkasör tesisleri hakkında açıklama yapan Büyükşehir Belediyesi Hafriyat ve Denetim Şube Müdürü Ali Ekmel Keloğlu şu ifadeleri kullandı.
Büyükşehir Belediyesi olarak sürdürülebilir bir çevre ilkesi çerçevesinde iki bin on altı yılından beri hafriyat atıklarını mobil konkasör tesisimizde geri kazanıyoruz. Bu kapsamda birinci tesisimizi Bodrum ilçesinde, ikinci tesisimizi de Menteşe ilçesinde kurmuştuk. Üçüncü tesisimizi de otuz sekiz milyon T L yatırımla Marmaris ilçemizde kurduk. Tesislerimizin saatlik kapasitesi iki yüz ton ve beş ayrı çeşit malzeme üretmektedir. iki bin on yedi yılında MİARGEM tarafından düzenlenen bir projede tesisimiz birincilik ödülüne layık görüldü. Bu ödül ardından projemiz diğer belediyelere örnek oldu. iki bin yirmi dört yılına kadar mobil tesislerimizde yaklaşık dört yüz bin ton atığın geri kazanımını sağlayarak kamu kurum ve kuruluşlarımızın hizmetine sunduk.